Selamünaleyküm dostlar. Bugün bir tane video var. <clears throat> Qəşəng videodur. Bir youtuberların <clears throat> nə qədər qəşəng vuruşlarıdır. Bir dənə o video baxdıq. Girək YouTube. Mən dostlar o videonu indi internetim yoxdur. Çəkirəm amma. Bu da S iki nə qədər videolar var. Ee, indi amma bax girək girək. Yanın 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 tapın. Bax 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 tapdıq. Bax bax.
Bugün vuracağım ya.
Daha baxacağım. Birinci qaşıq. Qaşıq güzel.
You know that this right here
<clears throat>
And there will be no surrender.
Adı yine var Türkiye. O yaşları Ümumi var.
Now allow me to reintroduce myself.
Erken erken mezarcı
They call me J O N to the easy E. Know that we undefeated. Y'all beneath them speeches trying to air a grievance. But his lines are overhead. Better check the air for clearance. Call the tower. This is how it's written.
İndi Barış C'dir.
Lan oğlum. Adam adamlar gemiyle gidiyor.
Görə qəşəngdir.
Alo.
Uf, güzel.
Oy.
Onda səkkizlik.
You know that this right here.
Oğlum alan küçücük.
Onda səkkizlik.
on bir kişi var. Biz alışık değiliz bunlara ha.
Yəni yüz faizdən səksən faizi.
Gerçi bende dört kill var. O yüzden olabilir. Gördüm kanka, buradan geliyor. Buggy öldü. Oo!
əlli faiz, yüzdə əlli faiz.
<laughs> Şunu bir kliplerseniz çok sevinirim. <laughs> Oğlum o neydi öyle?
Air for clearance. Call the tower. This is how it's written.
Groza alıyorum.
Əlbəttə.
Araba geliyor. Motor daha doğrusu.
yüz faizin yüz faizi.
Of be! Mükemmel bir
İzliyorum Kozmik Karınca'nın çok güzel videoları. <clears throat> Ve oyuncu seçmedim kardeşimi.
İnanılmaz bir vuruştu. Gerçekten inanılmazdı.
Kozmik Karınca olmalı.
Alive, I'm dead and alive.
<clears throat> Ama yüz faizin yüz faizi yani.
One more time. This
yüz faizin doxsan faizi.
Making sure that you know why, because this is
Yok, tasma var ya.
Aha bak karşıda karşıda gördüm.
Geliyor geliyor aynen. Dümdüz geliyor abi buraya.
otuz faiz.
O var ya bak.
Ay!
Nerede abi?
otuz faiz.
Abi nerede?
Yox.
Bitirdi.
Bu biraz qəşəng deyil.
Ne?
Qəşəngdir.
Ne?
Ya bu ne ya? Bu kadar basit.
Yəni bir var ki, gedib ilkindən maşın.
Kanka bayağı vurdum. Kovalayalım. Gel gel.
Burada mənim sürməyi qəşəngdir.
Baydım bir.
Helal sana. Basıyorum üzerine. Oh be!
faiz, qırx faiz, yüz faizin qırx faizi.
Çok tatlı değil mi ya?
Onu çox da tanımıram.
Vallahi kankacığım enteresan bir kilo.
Nothing you can't do, nothing you can't do, and there ain't no
Kim gəlir? O, məzacı.
Ya hem motorları.
Yox, məzacı. Qəşəng vuruşlar eləyirsən. Onun sözüm yoxdur.
Motor geldi bu arada.
Amma ki, bax bu vuruşun özü qəşəng.
Pardon.
Bu da belə olsa əgər.
Pardon.
yüz faiz, yüz faiz.
Aha, görev yapan kunduzlar görüyorum.
Hmm.
Ve bu kunduzlara
otuz faiz.
Bir sana.
Bax bu qəşəng, bunu da qəşəng. Bax bunu qəşəng vuruyor göydə. Ona görə verəcəm otuz faizini.
Kapat. Çık çık kapat oyunu kapat.
otuz on faiz yirmi faiz verəcəm.
Şaka yapıyorum tabii, kapatmayacağım.
Qəşəng.
Böyle böyle kapat.
İndi gecəlik.
Yemin ediyorum.
Sezar üçün bu zərbə yüz faizin yüz deməyə doxsan.
Gene bayıldım bak.
yüz faizə doxsan.
Sağlam sıkıyor ya.
Bax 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 bax.
Üf! Üf! Seyit! Yayını aç, yayını aç.
Doğrudan da üf oldu böyle.
Acil yayını aç. Abi tamam.
yüz faizin doxsan faizi.
No surrender.
Sen miydin bizi sıkan eşeğimin sıpası?
Yox, bax bu yüz faizi doxsan beş faizidir.
Yukarıda adam gidiyor. üç, iki, bir.
Çok iyi. Çok iyi.
yüz faizin yüz. doxsan beş. doxsan.
Yatmıyorlardır ya.
Çok qəşəngdir.
Ayıp denen bir şey var bence.
doxsan qəşəngdir.
Evet, yatmıyorlar.
Gör biraz bu amma az deyə dostlar, əlli faiz.
Aşağıdan gidiyor.
Yox. Əli yox. yetmiş beş. yetmiş beş faiz.
What? Ne?
Sen o adamı havada zıplayarak
Havada
yetmiş beş faiz.
Call the tower. This
Dur ben şunları.
Alıyorum ya hepsini. yüz faizin yüz faizi.
Ne yaptın abi? Bu arada kayıt aldım. Manyak.
Ne oluyor lan? Benim kafam acıdı.
Alive one more time. This is forever. Remember the legend.
Sen onu öldürmedin mi?
Evet, evet, bana bir tane biraz az benim. Dikkatli olmamız lazım.
Bizim bir teker vardı ya, artık yok.
Fark ettim.
Oy, ne yaptım öyle?
Ne yaptın lan?
Quick scope headshot ama üç level kaskı vardı bir toşunda.
Araçla yan haritaya mı geçti? Bir portal mı açıldı? Solucan deliğine mi girdi? Hatta belki kara delik. Ama kara delik olsa fark ederdik. Lan.
Bak bak bak. yüz faiz, beş faiz.
Efsane vuruş. Çok güzel vuruştu be. Sonunda televizyona çıkmalık bir vuruş yakaladım arkadaşlar.
You know I've been waiting so patiently. This is my legacy.
Kardeşim gidiyorum valla.
Ne? Zehir mi? Bizim zehir. Kim vurdu bunu? Dur dur. Lan bizim zehir lan bu.
Abi.
Something name is buzzing, call me Ryan Gosling. Hey, go
Dürbünümüz yok abi o şekilde.
Şu çatıdaki şurada abi.
Biliyorum.
Güzel vuruş
Öbürü de balkon.
Hop düşürdüm abi yürü. Ya işte öyle Red Dot'la düşürürüz.
Balkonda içeri girdi.
You know that this right here forever.
Şurada araba var.
Özün yüz faiz. İlhan, Türk Pro, Türk Pro.
Gidiyor gidiyor bak şurada.
Benim yanımda değil ki abi ya.
Oh!
Arabaya mı vurdun?
Abi!
Gel lan.
Sen ciddi misin? Yemin ediyorum.
Lazım şu an oyunu.
Abi! Mermi iki buçuk milyon gidene gider baba.
Gidere Baba. Basıyorum lan bunu seni.
Ben niye görmüyorum? Hani?
Bebeğin için de güzel şey abi.
Ha o gidiyor gidiyor. Gidiyor. Bak burada.
Oy. Abi ne yaptın?
Oğlum şu an ben şok ha. Vallahi sabahtan beri bak.
Şimdi gelenlerimiz var. Evet, yine misafirlerimiz var.
Evet. elli faiz var.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ne yaptım ben? Ne yaptım lan? Oh, ay! Oynuyorum galiba ben bu oyunu.
Baygın abi o.
Sağ baygın mı? Tamam. Bin bin. Gel gel. Oo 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 hey. Oh.
O neydi abi?
Çok ince.
Self, they call me J O N to the easy E.
doksan dokuz.
Forever. All the more times I've been seven, I'm raising the
Güzel güzel güzel. yüz faiz.
Bir tane var.
Abi gidin başına. Red var vurma.
İnanmak başarmanın yarısı derler arkadaşlar.
Onu vur ama mesela çatıdakinin buraya kadar sürünmesi lazım. Tamam. Arkamdan bot geldi yine.
Ay! O ne? Klip al, klip al, klip al. Çabuk klip al. Çabuk klip al. O
Motor ne yapan ya? Hayaller hayatlar. Ya! Motor kaldı orada. Çıkartırım. Aha.
altmış faiz.
Kardeşim ben de.
Aynen sen. Oh! Aynen sen.
Yüz fazla yüz fazla.
Oh!
Abi. Bayılıyorum yani. Çok yani.
Bugün vuracağım ya.
Benim olsun benim fazla Hop. Yüz fazla yüz. Abi. Evet böyle diyordu. Ne yapayım? Geçtiğimiz. Abi. İki yaşı değiştirmiş ya.
Kaçıyorlar galiba. Aynen.
Yüz fazla yüz fazla. Bu kozmetik videoları.
Televizyona çıkıyor muyuz? Hoppa! Yes! Ana haber bülteni.
Bak bak bak. Bütün aklımda bütün orada.
Geliyor geliyor.
Gelmiyor da sola doğru gidiyor.
Orada duracak mı? Yok gidiyor.
Devam edin, devam edin.
Bir takla at abi. Oh! Oh! Ben oyunu bıraktım beyler.
Bak bak
Beyler. Gidiyor.
Devam edin, devam edin.
Bak bak.
Bir takla at abi.
Bak.
Oh! Oh! Ben oyunu bıraktım beyler.
Really, I never been better.
Adamı gördüm.
Like the shit up.
Ay o neydi öyle ya?
Tamam tamam çok şey yapma. Salih Uysal hatırladım ben bu çocuğu.
Dead and alive, one more time. This is forever remember.
Düştü bomba. İki tane düşürdüm. Oynayın oynayın oynayın. Oyna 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 oyna.
Abi bu yol hızlı bayılıyorum ya.
Yatın lan aşağı.
Helal.
Will be no surrender. Yeah. Come on, here we go. You know that this right here forever. No surrender. It's forever. You know, you know this right here.